Günaydın, günaydın, günaydın. Ben küçük bir şey gördüm ya. Sizinle de paylaşmak istedim. Küçük bir pirinç gelmiş. Alttan bir tane. Alttan bir tane pirincimiz gelmiş. Allah'ım Allah'ım oğlum büyüyor ya. Mehmet dur. Durmuyor ki göstereyim. Durmuyor ki göstereyim sabah sabah. Hanimiş. Hanimiş. Aa. Aa. <laughs> Oyun oynamak istiyoruz. Ama çok daha yeni. Yeni. Yeni bir pirinç gelmiş. Pirinç. Yeni bir pirinç gelmiş. Pirinç. Allah'ım dişleyecek herkesi bu çocuk. Dişleyecek misin sen ha? Ha? Anne. Anne. Ay çok sevindim, mutlu oldum. Sizle de paylaşmak istedim. Bir pirinç gelmiş. Maşallahınızı alırız. Sobamızı yaktık. Çayımızı demledik. Hadi kızlar.
Kızlar, anneniz çağırıyor kahvaltıya.
Kahvaltı zamanı. Bugün de serpme kahvaltı olsun böyle.
Bunlarımızı yiyelim sonra onları.
Aşırı bir rüzgar var dışarıda. Şimdi az önce çamaşırlarımı astım. Bayağı esiyor.
Abi sana çilekli burada. Aman dur. Tamam geliyorum. Ee,
Acıktınız mı Yuva Hanımcığım? Mehmet Beyler neredeler? Mehmet Beyler.
he, anne.
Günaydın halası, günaydın.
Anne.
Günaydın.
Yemekler çok güzel.
Hadi kızlar, çayımızı da koyalım, babayı da kaldıralım. Bu sabah bir sürprizle uyandık halası.
Hı hı.
Ya.
Mehmet. Mehmet'in dişi çıktı.
Büyümüş bu adam oluyor yavaş yavaş ya.
Anne Mehmet'in dişi çıktı mı?
Bir tanecik uç vermiş, yani yarılmış damağı.
Çıkmış.
Hani?
Alttan bir tanecik.
Çatlıyor.
Halasını yiyecek şimdi.
Hani nerede? Çatlıyor şu an. Yok.
Göstermiyor, saklıyor.
Neden?
Açmıyor ağzını. Acıyordur belki anneciğim. Hadi kahvaltıya, hadi bakalım.
Herhalde utanıyor. Anne, sadece bu vardı anne.
Tamam anneciğim, getir olsun. Öyle yediririz. Afiyet olsun. Ya sen nereye dönüyorsun çocuk? Sen nereye dönüyorsun çocuk?
Anne. Mehmet neden dişini göstermiyorsun?
Göstermiyor, saklamış dişini bizden.
Öf. Ben görmek istiyorum.
Mehmet.
Aferin.
Anne.
Birazdan belki gösterirse şey yaparsın, bakarız.
Evet çok merak ettim.
Acaba nasıl? Şöyle arı kadarcık olabilir.
Minnacık.
Evet. Ay ben ne alacaktım?
Minnacık.
Ha, ketçap.
Gel otur gel.
Ketçap alacaktım.
Bitti ama yok ki, var mı?
Ee,
Al Çiğdem ablacığım.
Ne? Ketçap mayonezsiz patates olmaz olsun.
Maalesef bitmiş hanımefendi.
Hanımefendiye ağır bakalım.
Ben hayır istemiyorum.
O istediğini alır anneciğim. Al kızım.
Teşekkürler.
Hüma'ya verdim.
Patates ben veremiyorum oğlum. Annem verir tamam mı?
Bunu ilk önce ben alacağım. Al. Ben zaten bende var. Bende de var.
Maymuş değil mi ya? Maymuş gibi. Aa, örtüyü çekecek. Na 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 na.
Ha, çay var.
Na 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 na.
Onunla ha Mehmet'in kaşığı.
Ham yaramazlık yapıyor burada.
Ee, anne biraz geri çeksene.
Evet. Nereye koyacağımı şaşırdım seni vallahi.
Anne peynir ver.
Peynir geliyor. Ekmekler de geliyor.
Anne peynir.
Uzatsana halası tabağını.
Kız verecek ya.
Al Hümacığım.
Sabrı yok sabrı Hümacığımın.
İstediğinden al.
<laughs> Nisa'cığım yeni uyandı daha.
Şaka mı yaptın?
Ablan şaşırdı kızım.
Hayır. Evet. Kocamanını alacağım.
Nisa babaannen niye uyanmamış hala bu saatte?
Dere şeker. Dere.
Neredeymiş Hüma?
Dere şeker.
Bir daha söyler misin?
Dere şeker. Dere sete.
Sadece kahvaltı etmiştik yani. Sadece kahvaltı hazırlamıştım. Bu mutfak niye bu kadar çok dağılıyor? Hiç anlamış değilim. Bir de akşamdan birkaç bardak var. Dün misafirlere gitmiştik. Mehmet'e de şöyle mama hazırlayıp götürmüştüm. Kolaylık oluyor ya. Meyve püresi yapmıştım. Artık düzenli olarak yiyoruz. Tabii arada bizim yediklerimizden de veriyorum. Ama onu doyasılık yemiyor. Şöyle yanımda o yüzden mama hazırlayıp çantama atıyorum. Hızlıca şurayı toplayayım. Minnoşlar için de beslenme vakti. Onlara da verdik bir şeyler. Minnoş nereye atladın Allah aşkına? Saksımı düşürmüşler ama. Olsun. Minyonumuz da hamile. Yeni torunlar geliyor. İleriye döktüm anneciğim, oradan gidin yiyin. Yeni bebişler geliyor.
Kahvaltı servisimiz bitmiştir efendim. Kendimi bazen böyle şey gibi hissediyorum. Hani mutfaktan çıkamadığımız için. Hani garson nedir o? Şef mi denir? Şef de değil de mutfaktan çıkamayan biri işte. Ama sabah servisi kapandı, bulaşıklar yıkandı. Artık öğlendeki servise bekleriz efendim. Hoşçakalın. Şimdi çamaşır katlamaya. Kızlar, kızlar ve erkekler var tabii ki. Ya bizim ev hiç toplanmıyor ya Çiğdem abla. <laughs> Ne yapalım olsun. Sağlık olsun. Mercimek koydum. Allah. Şöyle bir patatesle bir havuç atayım dedim içine. Az da üç diş de sarımsak. Hümacık da Tweety'ye su içirmiş.
Alo, ne olmuş?
Ipıslak anneciğim.
Makineye atarız.
Kurur sobanın yanında.
Makineye de atarız.
Makinede de yıkanır olur. Şimdi anca buraları düzenledim ama odalar fena.
Anne.
Kırmızıyı çek.
Odalara girmedim daha.
Anne.
Canım. Bir kahve içelim sonra odalara gireriz Çiğdem abla. Yavaş yavaş.
Bir şey diyeceğim. Burada örümcek adam var.
Peşini bırakırsan hiç toplanmıyor.
Hmm.
Yavaş yavaş yapmak lazım. Mutfağa girdik.
Bir şey diyeceğim.
Buraları topladık. Efendim Hümacım da yardım etti bana evi süpürürken.
Ama sistemimde ben sistemimlerde sistemimlerde örümcek adam.
Ha. Evet, örümcek adam varmış çizgi filmde.
Oğlum,
Kahvemi de burada pişireceğim.
Yandı yerler. Ey. E bak burada duruyordun güzel. Anneni gördün o tarafa döndün tabii.
Mehmet.
Burada güzel duruyordun.
Mehmet. Ne annesi? Rahat bırakmıyor musun halayı?
Çıkabiliyor.
Bakayım sana. Şey Çiğdem abla.
Hı.
Dişini ilk ben gördüm ya şimdi.
Hı.
Şansa.
Hı.
Beyaz atletini ben almam gerekiyormuş.
Ha.
Öyle bir gelenek var ya.
Ha.
<laughs> Diş budayı yapalım bir de.
Ha, beyaz atlet mi alacaksın?
Öyle bir şey de var. Beyaz şey fanila olur, zıbın olur.
Ha, ha olur olur evet.
Zıbın olur, fanila olur. Ve inci gibi olsun dişleri diye herhalde.
Market burada varsa o, al işte dediğim para.
Bakarız. Bakarız. Yok, parasını da benim vermem lazım. Ben gördüm dişini. <laughs> Öyle derler ya.
Ha. Ha.
Öyle derler ya. Adam ısıracak bizi halası.
Ha.
Ne yapacağız bilmem.
Ona feda olsun.
Hüma'nın ısırma huyu vardı. Bil, hatırlıyor musun? Isırıyordu.
Hmm. Hmm.
Bir ara. Bir gün Nisanur'la anaokulundaki ileride oturuyor. Arkadaşına gitmiştim. Hümay falan hani.
Hı.
Annesine işte onlara oturmaya gitmiştik anaokulunda.
Hı hı.
Onun da Hüma ile birkaç ay arası olan bir kız çocuğu vardı. O daha küçüktü ama.
Hı.
Çocuğun yanağını kaşla göz arası bir ısırmıştı. Ay.
Şey Esra'nın çocuğunu kim ısırmıştı bir kere? Hüma mı ısırmıştı?
Hüma'dır.
Ağlamıştı bayağı.
Hüma'dır.
Aşağıdaydınız o zaman.
Başka kim var bizde?
Ha.
Ediz'i mi diyorsun?
Ha ha büyüğünü. Ha.
Ayaz'ı, Ediz'i.
Ha.
<laughs> Allah'ım.
Aha.
Hüma'nın o huyları var.
Ay bacağım kaşındı.
Bırak gelsin bana doğru gel. Gel annesi. Gel. Gel. <laughs> Beni yiyecek gel. Gel bana doğru.
Anne ben süt istiyordu.
Süt mü istiyordun? Tamam, sana süt koyayım ben o zaman.
Kullandı.
Allah. Al Çilem ablacığım. Taşma.
Anne lele döktüm.
Tabağımı sen ne aldın Hüma?
Ha.
Evet.
<laughs> Dedim hayırdır tabağım nereye gitti ya? Hümacık almış. O da süt içiyor.
Olsun.
Hadi afiyet olsun bize.
Ana bu adam ne olmuş burada sıkışmış?
O geri geri gitmeyi tercih ettiği için koltukların altına doğru gidiyor. Annesine yardım ediyor. Oraların tozunu alacak.
Mehmet sıkıştın orada balım.
Anne ben bir daha süt alırım.
Gel. Gel haydi.
Tamam anneciğim, sana bir daha süt yapalım.
Gel haydi. Ah.
Bardağının üzerinde ne var Hüma?
Telebet. Burada da telebet.
Çok tatlıymış senin gibi.
Bunda su içilir bir de.
Yani su da içebilirsin. Kahve de içilir. Çocuklar süt içer, değil mi?
Heh. Vay.
Ben de.
Afiyet olsun.
Vay.
Mehmet büyük bir balonda da yaşamıyor.
Evet. Nerede içiyor?
Küçük bir balonda.
Evet.
Anne.
Ver hadi koyalım süt.
Millet bu işte koltukların altına biraz sonra.
Ne bunun adı? Sen kardeşine ne diyorsun?
Bebek Luigi.
Bebek Luigi, bir de bir şey daha dedin az önce.
Tek söz.
Minik Bonç. <laughs> Hüma öyle diyor. Ne demek olduğunu tam anlayamıyorum ama minik Bonç diyor. Küçük adam demek istiyor herhalde.
Bebek Luigi.
Diyorum ya vallahi bizim evler toplanmıyor, toplanmıyor anam bacım. Spor aletinde ne yapılır genelde Çiğdem abla?
Spor.
Spor yapılır değil mi? Ben bak çamaşır katlıyorum <laughs> spor aletinde. Mandal şey bak, rüzgar vardı ya, bunu götürmüş, mandal içinde kaldı.
Hmm.
İpten böyle aşırmış. Mehmet uyurken katlayalım. Getirdim ipteki bütün çamaşırları buraya attım. Şimdi orada ayırır. Katlayıp ayırırız. Lastikli çarşafları katlaması ne zor anam bacım ya. Ama kullanışlı.
Hı hı.
Lastikli çarşaf kullanışlı da Çiğdem abla. Aha. <laughs> Katlaması çok zor. Oldu mu? Oldu. Hı. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hı.
Demişler. Güzel söylemişler.
Evet. Bu senin değil mi?
Ha, el havlusu.
Hı. Annemin de var ya aynısı, o yüzden sordum.
Ha, fark etmez artık senin benim Çiğdem abla. Burada biriz yani.
Ha.
Banyo, banyonun işte. Banyonun koyuyoruz. Ama senin bu oda soğuk ha.
Ha.
Ay anam anam. Şey ya, evimiz sıcak da. Çiğdem ablam bu oda soğuk sadece biraz. Ama soba çok harlı yandığında burayı da açıyoruz. Burada ımıyor. Değil mi?
Hı hı.
Imık oluyor burada, ımık.
Evet.
Ama burasının sürekli havalandırılması gerekiyor. Malum sebeplerden dolayı.
Hı.
Bura dumanlanma odası. Genel olarak. Bazen balkona da çıkılıyor. Ama genelde. Ama cam açık sürekli ya. Nisoş'umun beslenme örtüleri.
Hı hı.
Ne güzel katladın Çiğdem ablacığım ya.
Ben mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Vallahi bak. Hep beraber yapalım artık katlama işlerini. Benden daha güzel katladın çünkü.
Hı hı.
Hadi devam. Şu mumlarımızı yakalım mı? Mum kokusu duman kokusunu alıyormuş ya, o yüzden diyorum. Bir de iyi olur.
Ha, evet.
Buranın havası değişir.
Ateş elementimiz yükselsin. Şu mum sobanın arkasındaki raftaydı.
Hmm.
Sobayı ilk kurduğumuzda fark etmedim.
Sonra.
Orada borunun sıcağıyla yamulmuş garibim.
Hmm.
Altı da gidikti de ben düzledim onu.
Hı hı.
Boynu bükülmüştü. Garip garip, boynu bükük garip kalmıştı. Evet, romantik bir katlama yapıyoruz. Evet, hiç böyle romantik katlama olmamıştı. Romantikliği severiz Çiğdem abla.
Hı hı.
Kim sana? Bakayım. Tam zamanında uyundun, uyandın. İşlerimizi bitirdik. İşlerimizi. Katladık halayla. Yerleştirdik.
Hı hı.
Şimdi dinlenme zamanı. Çorba içelim seninle, çorba. Nasıl diyor Çiğdem abla?
Mama çorba.
Evet.
Mama çorba.
Hadi.
Mama çorba.
Hadi içelim. <laughs>
<laughs>